Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Bolca beğeni ve like atalım ve yorum yapalım arkadaşlar. Beğenilerimizi unutmayalım lütfen. Arkadaşlar size e, bugün kadife ipten e, bir tane inek anahtarlık başlayacağım. İnşallah hep birlikte yapalım. Yine ne yaptık? Sihirli halkayla başladık. E, altı tane battık. E, sonra üzerine on ikiye çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek yaptık, bir çift yapıyoruz. Bunu bu sıra boyunca altı defa tekrarlıyoruz. İkinciyi yapıyorum. İkinci çifti yapıyorum. Bir tek örüyorum. Üçüncü çifti yapıyorum. Bir tek örüyorum. Dördüncü çifti yapıyorum. Bir tek örüyorum. Beşinci çift örüyorum. Bir tek örüyorum. Altıncı çift örüyorum. Sıra sonuna geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir, buradaki, bunu buradakini ördüm. Şimdi arkadaşlar buraya e, çift batıyorum. İki tek örüyorum, bir çift batıyorum. Önce bir tekti, şimdi iki tek. Arkadaşlar diğer sırada da üç tek bir çift yapacağız. Evet, üç tek e, bir çift ördükten sonra arkadaşlar sonra bir sıra düz ördüm. E, şimdi bu sırada da çiftimi yapıyorum. dört tek bir çift yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar evet, dört tek bir çift ördükten sonra bir, iki, üç sıra düz ördüm arkadaşlar. Şimdi şurada çift yapalım. Sonra bir, iki, üç, üç tek bir çift örelim. bir, iki, üç, üç tek bir çift. bir, iki, üç, üç tek bir çift. Bu şekilde devam edelim. Bunun yüzünü biraz daha farklı yapmak istiyorum. Yani anahtarlığımızın. Evet, böyle geldik. Sonuna geldik burada. Bu sırayı da düz olarak gidelim.
Eksiltme arttırma yapmayalım. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde yapıp çocuklarınızı mutlu edebilirsiniz. Hediye verebilirsiniz. Satabilirsiniz. Kadife ipten olunca zaten kolay ilerliyor. Sevdiğiniz oyuncakların kafalarının modellerinden tabi biraz değiştirebiliyoruz böyle. Hepsi aynı olmasın diye sayıları. Bu sırayı böyle düz gittik. Arkadaşlar şurada bir yere bir saniye. Şöyle gözümüzü alıp şu alttan bir, iki, üçüncüye takabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de şöyle ara bırakayım. İneğimizin gözlerini altlarını takmadan şöyle iki tanecik kirpik yapalım ona. Karşıya da geçip herhangi bir yerinden istediğiniz şekilde kirpiğini yapabilirsiniz. Şöyle yukarı çıkıp şöyle küçük bir tane de kaş yapabiliriz. Şöyle ortalayıp yani istediğiniz şekilde kavis verin, düz yapın. Size kalmış bir şey yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi arkalarını takalım.
Arkadaşlar ben bir sıra daha düz gitmek istedim. Taktıktan sonra bakın şöyle gözlerimiz, kaşlarımız. Bu sıradan sonra eksiltmelere başlayacağız. İki videoda tamamlayacağım inşallah. Bir videoda yani otuz kırk dakika olacağına on beş on beş olur. İkiye bölerim. Sizler de sıkılmamış olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sırada beş tek ördüm. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tek ördüm. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tek ördüm. Bir eksiltiyorum. bir. Sıra sonuna kadar böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sırada bir, iki, üç, dört tek örüyorum. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört örüyorum. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört örüyorum. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört örüyorum. Bir eksiltiyorum. Bura, burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi üç tek. üç tek örüyoruz. Bir eksiltiyoruz.
iki, üç, bir eksit. bir, iki, üç, bir eksit. Burayı da böyle yapıyoruz. Arkadaşlar diğer sırayı da iki tek bir eksit yaparak gidiyoruz. Daha sonra e, içine elyaf dolduracağız. Sonra kapatmalara geçeceğiz. iki, iki tek bir eksit. bir, iki, bir eksit. Evet. İçine biraz elyaf doldurduk. Şimdi bir örüyoruz, bir kesiyoruz. Eksiltiyoruz yani. Bir ör, bir eksit. Şöyle elimize üzerip tabi ağzını buraya yapacağız inşallah. Kulaklarını da şuradan aşağıya. Diğer videomuzda kafasını şimdi meydana çıkarmış olduk. Şimdi bundan sonra da yine biraz elyaf doldurup arkadaşlar, daha sonra hepsini hiç aralık vermeden kesip burayı kapatacağız. Evet arkadaşlar, ineğimizin kafası oluştu. Şimdi ağzını, kulaklarını, boynuzlarını yapacağız inşallah. Onları da diğer videoda yaparım. Beraber yaparız inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.